Adabilim'in akademik yönünden bahsedeceğim. Öncelikle hiçbir öğrenciden vazgeçilmiyor. Akademik seviyesi ne olursa olsun öğrencinin yapabileceğinin en iyisinin yapılması için öğretmenler elinden geleni yapıyor. Bütün ilgi veriyorlar. Keza her dönem bireysel görüşme yapılıyor. Rehberlik servisi aracılığıyla veli çağrılıyor, veliyle de görüşülüyor. Öğrenci neden böyle, nasıl daha iyi yapabilir? Öğrenciyle konuşulup tavsiye veriliyor.
Adabilim Okulları'nın dil alanında da yürüttüğü birçok çalışma var. Bunlardan bir tanesi MindWorks projesi. Belirli bir konu hakkında öğrencilerimizin oluşturduğu bir panel. Gene sahnede bulunarak özgüvenimizi arttırdı ve aynı zamanda İngilizcemizi ve Arapçamızı geliştirmemizi sağladı. Okulumuzun yürüttüğü bir başka faaliyet de Erasmus projeleri. Erasmus projeleriyle Estonya ve İspanya ülkelerine gittim. Bu proje bana ne kattı diye soracak olursanız beni bir dünya insanı yaptı diyebilirim.
Adabilim'in kültür alanında yaptığı çalışmalara gelecek olursak eğer, yedinci Oğul elbette bunların başında geliyor. Gerek öğrenci kadromuz, gerek öğretmen kadromuzda seyircilerimize çok güzel bir gece yaşatmaya amaçlıyoruz. Aynı zamanda yedinci Oğul şiir akşamlarına ek olarak da yedinci Oğul dergilerimiz var ve bu dergide yine öğrencilerimizin hazırladığı şiirler, inceleme yazıları olsun. Bunları derleyip dergi halinde basıyoruz. Aynı zamanda bilim alanında çıkarttığımız Kilit Taşı dergimiz de var. Senede bir kez yaptığımız geleneksel kitap sergilerimiz mevcut. Okulumuza birçok ünlü yazar, ulusal ve uluslararası alanda tanınmış ünlü yazar geliyorlar. Öğrencilerimizle buluşuyorlar. Onlara belki de hayat görüşü kazandırıyorlar.